Muhittin abi çıkıyorum ben. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Akşam sunset uçuşu. Arkadaşlar çıkış yaptıktan sonra direkt inişe yönelin. Hiç uğraşmayın. Direkt inişe yönelin. Özellikle sol tarafa doğru gelmeye çalışın. Sağ taraf yolu buralar biraz böyle şeyli. Hafif çukur burası zaten. Ee, kanadın hızını düşürme. Sadece düzünün gelin. Duydunuz mu arkadaşlar? Kalkış yaptıktan sonra sol taraftan doğru sağda süzülün. Hiç dokunmayın. Devamlı inişe anca yetişiyor kanat. Evet. Neden çalışıyor? Ben daha yeni çalışıyorum. Evet. Evet, Cengiz.
Hoppa.
Şimdiye kadar sadece iki kanat mı çıktı Hamza?
Ee, üçüncü kanat da havada şu anda. Son kanadı bekliyoruz abi. Hoş geldiniz abi. Dur takılma Hamza.
Abi şu an tepede bir kişi daha kaldı.
Beklesin abi, beklesin. Ee, şey var. Aceleden bir dakika, bir kanat daha çıktı, biri var abi şimdi. Evet, akşam sunset uçuşu. Evet. Yeter irtifa.
Arkadaşlar ben sizi göremiyorum ya, neredesiniz? Bak bak bak. Görmüyor musun ya Hacı Ali?
Hacı Ali sola doğru gel. Sol sol. Hiç dokunma kanat, sol. Bantına devam et gel. Murat bırak gitsin kanadı. Dokunma kanada, bırak. Bırak dokunma gitsin. Bırak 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 bırak. Bırak gitsin. Bırak bırak bırak. Evet, arttır frenler, arttır. Koş koş koş. Çok güzel. Hacı Ali sol bantına devam et gel. Hiç dokunma frenler arkadaşlar. Kanat sadece süzülsün.
Beşir bu ittiğim Beşir. Son kanat ben çıktım hocam. Sen de çıkabilirsin. Tamam, ben de aşağı iniyorum Beşir. Ben aşağı iniyorum, tamam. Şimdi tamam.
İniş rüzgarı sakin sıfır. İstediğiniz yöne inebilirsiniz ama genelde soldan ön tarafa doğru. Soldan yanaşın. Bantın başından ön tarafa doğru.
Abi resim çekin varsa.
Beni çekme, geliyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Süper. Kanadı kanadı gerek mesela sen e, paralel inmek istiyorsan son beş metrede biraz daha ya on metre tutacaksın. Son beş metre bırakacaksın, kanat saldıracak, o enerjiyi bitirecek. O enerjiyi bitirecek.
Elektrik direği falan yok değil mi? Gözükmüyor buralardan da.
Yolun karşısında telefon hattı var. Yolun karşısında. Yolun karşısında işimiz yok. Pistin başına geldiğin zaman burada çok rahat bir iniş olur. Sıvı hava burada şu anda zaten. Evet, bu güzel oldu ama. Evet. Yani. Çok güzel Hacı Ali. Bizi karşıla, çok arkada kalma istersen, rahatını istiyorsan. Evet, çok güzel.
Ben tuttum biraz kanadı Hikmet abi.
Evet.
Gördün mü? Ha?
Aynen. Muhittin abi iyice pistin başına kadar gitmeye gerek yok. Bizi buradan karşılayabilirsin bak. Oradan sağdan da dönebilirsin. Evet, çok arkaya düşmene gerek yok Muhittin abi. Bence biraz daha öne gel. Ağaçlar yüksek çünkü arkadaki ağaçlar. Evet, çok güzel, süper. Süper. Çok güzel Muhittin abi. Hafif sağda kal şimdi. Biraz sağda kal. Çok güzel. Hafif frenini tut, kanadı bırak şimdi. Tut frenini, tut tut tut. Bırak frenleri, bırak. Bırak abi, bırak. Bırak palleri. Çok güzel. Koşar vaziyette, koşar vaziyette, süper. <laughs>
Abi sunset'i yaptı be.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hemen çıktınız ya, ne oldu ya? Bayağı hemen çıkmışsınız bir anda.
Koptu benim ya.
Yapma ya.
Hangi?
Ya kanadı satmaya kalkarsın öyle olur işte.
Var mı sıkıntı?
Evet arkadaşlar. Sunset uçuşumuzu böyle gerçekleştirdik. Güzel bir uçuş oldu.
Evet.
Hamza abicim.
Çok güzel bir uçuş oldu. Evet abi.
Teşekkür ediyorum. Bugün gezdirdin, dolaştırdın hakikaten.
Ne demek abi? Ben çok ben teşekkür ederim sizlere abicim ya. Buraya geldiniz.
Yani yazın burası bomba gibi yer hakikaten. İnşallah.
Patlar mı abi?
Yani burası bile çok güzel çalışır abi.
Arkası?
Orada çalışır.
Oraya bir şey söyleyemiyorsun bile değil mi abi çalışmasından ötürü?
Tabii yani.
Önü komple ova, onun arkası komple ova.
Yani yani şekli şekli biraz şey olabilir ama burada önemli olan inşallah e, işlev, evet.
İşlevi.
Evet, böyle devam arkadaşlar. Evet diyoruz. Günü böyle bitirdik. Hamza Hocam teşekkürler.
Evet.